Uşak Ulubey Kanyonu'nu korumak istiyorum.
Uşak'taki Ulubey Kanyonu burası. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Büyük Kanyon'dan sonra dünyanın en büyük ikinci kanyonu. yetmiş altı kilometre uzunluğunda. Uşak'ın Karahallı ilçesinden başlayıp Denizli'ye kadar uzanıyor. Çoğu insan varlığının farkında bile değil. Ama cennetten bir köşe aslında. Ve dünya mirası bu kanyonun kaderi on iki yaşındaki Tunca Tosun'a bağlı.
Fabrika atıkları o cennet yere gittiği için orası bildiğimiz ölüyor ve bu da beni ve burayı bilen insanları çok üzüyor.
Hem tarihi hem de turistik açıdan benzersiz bir doğa harikası olan Ulubey Kanyonu'na çok sayıda fabrika atığı akıyor. Bu atıklar yüzünden ağaç türleri yok oluyor, hayvanlar telef oluyor. Ağır kokudan dolayı insanlar kanyonun iç kısmına giremiyor. Ama şimdilik sadece on iki yaşındaki Tunca Tosun buna dur demek istiyor.
Bütün atıklar o kanyonun içinden geçen dereye atılıyor. Ve bu dereye atıldığı için turizme kapalı neredeyse. Sadece üstten görünebiliyor, içine girilemiyor. Eğer açılırsa hem bu nehir çok uzun bir nehir olduğu için tarım konusunda hem de turizm konusunda bayağı bir gelirimiz olacak.
Kanyonun kaderine terk edilmemesi için kendisini önce babası Gökhan Tosun cesaretlendirdi. Tunca çevresindeki herkesi Ulubey Kanyonu'nu yani doğayı korumak için örgütledi ve gece gündüz demeden bütün enerjisini kanyonun geleceği için harcadı.
O kanyonu kurtarabileceğine inanıyor musun?
Tabii ki neden olmasın. En başta tabii temizlenmesi gerekiyor derin ve bunun bir daha oluşmaması için bütün fabrikalara arıtma tesisleri, arıtma şeyleri konulması gerekiyor. Konulmasa bile onların Ulubey Kanyonu'nun içindeki dereye geçişini engellemek gerekiyor.
Tunca yetinmedi. Kimselerin farkında olmadığı bu saklı cennet için daha çok şey yapması gerektiğine inandı. Dünyanın en büyük ikinci kanyonunun göz göre göre yok olmasına izin veremezdi. Bunun için de çoktan boyunu aşan işlere kalkıştı bile.
Tunca Tosun yaşı küçük ancak yüreği kocaman bir delikanlı. Yaşıtları internette vakit geçirirken o hayatını deyim yerindeyse doğayı kurtarmaya adadı ve bunun için de çok ciddi bir adım attı. İşte Tunca'nın attığı o önemli adımı görüyorsunuz. Change nokta org sitesinde Uşak Ulubey Kanyonu temizlensin diye bir imza kampanyası başlattı ve bu kampanyanın ilk imzasını da kendisi attı ve şu anda kendisine tam yedi yüz doksan dokuz kişi destek veriyor. Yani yedi yüz doksan dokuz kişi imzaladı. bin kişiye ulaştıktan sonra Tunca'nın sesi daha gür duyulacak ve dünyanın en büyük ikinci kanyonu kurtarılmış olacak.
Bu kanyonu ilk duyduğumda ben burayı kurtarabilirim dedim. Gittim ve bir kampanya başlattım.
Ee, buna ulaşmak isterseniz gidip change nokta org'a Ulubey Kanyonu yazarsanız ilk çıkan kampanya benim.
Tunca Tosun her gün dünyadaki çeşitli sivil toplum örgütlerince desteklenen ve hiçbir kar amacı gütmeyen popüler sosyal sorumluluk ve kampanya sitesi change nokta org'da Uşak Ulubey Kanyonu temizlensin kampanyasında atılan imzalara verilen desteğe bakıyor. O sayının hızla çoğalmasını, kamuoyu oluşturmasını ve kanyonun en kısa zamanda temizlenip turizm için tanıtımının yapılmasını istiyor.
Bunun kurtarılması için biraz daha fazla imzaya ihtiyacımız var. Şu anda sekiz yüze yakın imzam var.
Doğa aşığı bu cesur yürekli çocuk büyüklerinden ve yetkililerden destek bekliyor. Onun başarmak istediklerine atacağınız bir imza özünde küçük ama aslında hepimizin geleceğini korumak için kocaman bir adım olacak. Kim bilir, belki de sivil toplum örgütleri Tunca ile el ele verip Ulubey Kanyonu'nu kurtaracak.
Çok önemli bir kanyon bu. Dünyanın en, en uzun ikinci kanyonu.